Evet, kaydı başlattım. Kaldığımız yerden devam edebiliriz. Şimdi kitaptan konuştuk, filmden konuşmasak olmaz. Neler izlersin? Bize film tavsiyen olur mu?
Ya film konusu çok çetrefilli bir konu açıkçası. Yani kitaptan daha zor bence. Çünkü yani tam bir tüketim toplumu olduk dünyaca. Türklerden bahsetmiyorum burada.
Evet.
Ve yani en artık kült olabilecek dediğim filmin bile etkisi 2 sene, 3 sene, 5 sene. Ondan sonra kayboluyor. Yani bundan 20 sene, 30 sene önce yapılan filmler gibi kalıcı olmuyor ne yazık ki artık hiçbir şey. Hani eski filmlerden izlediğim çok var. Bu Er Ryan'ı kaybetme, kurtarmak, ondan sonra bu Hotel Rwanda gibi filmler var.
Hmm. Hmm. Güzel.
Yani biraz böyle derdi olan, gerçek hikayesi olan filmler hoşuma gidiyor. Boş zamanlarında ne seyredersin, seni duygusal olarak ne etkiliyor dersen de hani ben daha çok komedi ve romantizm üzerinden yürümeyi seviyorum.
Romantizm. Ciddi misin?
Tabii ben, ben, ben çok severim.
Hiç hiç hiç, hiç beklemezdim senden ama güzel.
Bizim hanımın da tam tersine. O da böyle ne kadar vurdulu kırdılı filmler var, ne kadar korku var, böyle şeyler sever.
<laughs> Hadi ya.
Tabii ya, inanamazsın ya, o çıtı pıtı kız. O yüzden film açarken hep böyle şey karın ağrısı. Ben yukarıda kendi filmi kendim seyrederim. Ya da onun seçtiği film varsa aşağıda birlikte seyrederiz.
Ha, kim daha önce açarsın?
Ee, valla ben daha önce açsam da bu kapan diye kapat dedim mi kapanıyor film. O yüzden hani benim açmam bir anlamı kalmıyor. Genelde o yüzden onu söylüyorum. Sen bir film seç, onu seyredelim diyorum. O arıyor, buluyor, seyrediyoruz. Onu açtığı filmler de hoşuma gidiyor. Hani bilim kurgu olsun veya işte macera olsun, savaş filmleri olsun.
Hı.
Bunlar da hoşuma gider. Ben çok filmden yana çok sıkılan bir insan değilim. Hayatımda sadece bir filmde uyudum. O da Yüzüklerin Efendisi'nde. Bir türlü bir türlü sevemedim.
Hadi canım. Ciddi misin?
Abi ilk 20 dakikayı geçemiyorum.
Şaka mı?
3 kere başladım. Yok gerçi samimiyim. 3 kere başladım.
Yani muhtemelen muhtemelen yapılmış en güzel 10 tane filmde, hatta 5 filmden birinde uyumuşsun yani.
İlk 20 dakikayı hiç geçemedim.
Bence sinema tarihinin en özel filmlerinden biridir yani.
İşte artık
Ki kitabı yok, estağfurullah.
işte soruyu sorduğun adamı sen düşün artık yani.
Yani ben şöyle, kitabı zaten çok özel Tolkien. Biz geçtiğimiz hafta değil. Ha, Cuma günü işte. Cuma günü Numan'la şeyi bitirdik. Bu arada Numan benim 8 yaşındaki oğlum. Tolkien'in Hobbit kitabını bitirdik. Ben bir süredir onu okuyordum.
Hmm.
Hobbit'i bitirdik. Sonra şey dedim. Dedim ki bak, Hobbit'in filmleri de var. Beraber izleyelim mi? Bu hafta sonu gömüldük, Hobbit'i bitirdik. Üç tane filmi bitirdik Numan'la.
Söylüyorsun.
İnanılmaz beğendi. Böyle çok sevdi filan. Şu an böyle şeyi saracağız artık. Yüzüklerin Efendisi'ne başlayacağız. Şimdi ben Yüzüklerin Efendisi kitabını arıyorum şu an kütüphaneden, oradan buradan. Bulamazsam Amazon'dan alacağım. Onunla bir de Yüzüklerin Efendisi'ni ikinci defa saracağım ben şimdi.
Güzel. Bakalım sonra bir de film bakalım.
Ya o tarz O tarz filmlerde benim hoşuma giden Harry Potter oldu. Harry Potter'ı da ben Türkiye'deyken hiç izlemedim, okumamıştım.
Hmm,
Almanya'ya gelince işte o çok boş olduğum bir dönem vardı. Arkadaşlarımın eşleri. Birlikte böyle bir doğum günü hediyesi almışlardı. Bir tane şey Kindle almışlardı bana.
hmm.
Ben onu yani hayatımda herhalde en yoğun kitap okuduğum dönem oydu. Ben bir Harry Potter kitabını biliyorsun yani 300-400 sayfadan aşağı değil. Hani hepsini, her bir kitabı ben beşer altışar günde bitirdiğim bir dönem yaşadım. O tarz o kalınlıkta kitaplar.
Akıcı bir kitap. Hmm.
Harry Potter'ı ben orada sevdim. İlk önce kitaplarını okudum. 9 kitap mı 8 kitap mı ne var işte. Artı bir de film var. Önce kitaplarını okudum. Sonra filmlerini izledim. Ya dedim hani 25 yaşına kadar tam bir cevheri böyle cebimde saklamışım. Hani güzel dedim, bu yaşta bunları keşfetmem iyi oldu. Hayatımın böyle en sıkıcı zamanına renk kattılar. O tarz filmlerde, bilim kurguda diyeyim. O Harry Potter serisi benim çok hoşuma gitti. Asıl sevdiğim tarzlar böyle şey vardı. Müzikal filmler vardı. La La Land gibi veya Midnight in Paris var.
Hmm. Ha, evet, biliyorum onu.
Bu ikisi bayılıyorum bu ikisine.
Aa, Midnight in Paris çok güzel. Güzel film.
Özellikle Midnight in Paris böyle ben çok hayalperest bir çocuğum. Küçükken böyle babam böyle alırdı beni kollarına, yatırırdı yanına. Yere uzanırdık. Hadi derdi bana, bir şey hikaye anlat derdi. Aklından geçen bir hikaye anlat. Ben saatlerce hikaye anlatırdım. Böyle hayal kurmayı çok severdim.
Hmm.
Küçükken de böyle hani çok koşan, zıplayan, yaramazlık yapan bir çocuk değilmişim. Annem Zübeyde'ye anlatıyordu öyle. Oturmuşum koltuğun bir köşesine, düşünürmüşüm. Annemler de dermiş başladı bizim küçük üstad düşünmeye yine diye. O yüzden ben çok düşünüp çok hayal etmeyi seven bir insanım. Bu Midnight in Paris de o konuda mesela kendim bulduğum filmlerden birisi.
Hmm.
Orada da biliyorsun baş karakter böyle geceleri eşinin onu anlamayan eşinin yanından çıkıp Paris sokaklarında gezerken ya bütün tarihi karakterlerle bir arada böyle geceler geçirip böyle hikayeler yaratıp mükemmel bir film yapmışlar.
Paris geziyor. Hmm. Evet.
Yani çok seviyorum.
Özel filmlerden biridir hakikaten.
Çok hani bağlandığım filmlerden birisi benim. Bu iki film benim için özeldir yani. La La Land hani müzikal olması anlamıyla. Çünkü özellikle piyano ben çok seviyorum. Yann Tiersen var. Bu bu- ve aynen aynen.
Aa, evet. Amelia'nın müziklerini yapan.
Yann Tiersen'i çok severim ben. E, bilmiyorum dinlemediğim bir şarkısı da herhalde yoktur yani. Bir de hani genel albümlerinden ziyade şey var. Neydi onun ismi? Evgeni Grinko. Rus bir tane piyanist.
Aa, evet biliyorum. <laughs> Türk- Türkiye'de çok seviliyor.
Evgeni Grinko'nun da mesela Valsi çok seviliyormuş.
Türkiye'de epey seviliyor.
Ben Türkiye'den çıktıktan sonra biraz daha keşfettim onu. Çok hoşuma gidiyor.
Böyle valsi nedense böyle kendimle şey olarak özdeşleştirmişim. Psikolojik olarak çökük olduğum anlarda hiç farkında olmadan o çalmaya başlıyor bende.
Hmm.
Telefonumda, bilgisayarımda, kafamda, her yerde yani. Zübeyde bile o şarkı çaldığı zaman böyle bana karşı ayrı bir yaklaşım sergilemeye başlarım. O yüzden müzikal filmler de hoşuma gidiyor.
Evet.
La La Land başta olmak üzere.
Cemil Meriç'in güzel bir sözü var. Bu ülkede yazıyordu galiba. Diyor ki din, aşk ve şiir gökyüzüne açılan merdivendir diyor. Yani şimdi din, aşk ve şiir tabii içinde müzik yok ama aslında şiir bir nevi müziktir.
Tabii.
Dolayısıyla yani o müzikalite var. Dolayısıyla o gökyüzüne açılan kapılardan biridir belki de. Kendine örnek aldığın ya da modellediğin biri var mı? Yani takip ettiğin.
Var. Herkesin olduğu gibi benim de var da böyle hayal kırıklıkları veya işte örnek aldığın veya takip ettiğin kişinin sana göre yine çok özel ama senin hayal ettiğin kadar özel olmadığını anladığın anlar olur ya.
Hmm,
O tarz hayal kırıklıklarım benim çok var. En yakınımdaki insanlardan en uzağımdakilere kadar. Tabii insanları sevabıyla günahıyla sevmeyi de öğrenmek lazım. Bu da bir gerçek de.
aynen öyle. Biz bazen çok fazla böyle şey yapıyoruz, çok fazla anlam yüklüyoruz ama hani şairin biri sanırım Tenekeci, İbrahim Tenekeci diyor ki cümle bile çok anlam yüklersen devrilir diyor. Cümle devrilmesi var ya, e, devrilir diyor.
Evet.
Çok fazla anlam yüklememek lazım. Hatasıyla, sevabıyla insan yani. Evet. Aldığın en kötü tavsiye neydi?
Ya hayatımda çok tavsiye alan bir insan değilim ben. Genelde göz ardı edilen bir karakter olarak.
Tavsiye veriyorum ben.
Aldığım en kötü tavsiyeyi şöyle söyleyebilirim. Almanya'ya ilk geldiğim zaman dedim ya akademisyenlik için çok cırmalıyordum. O zaman tabii Wiesbaden'e, Frankfurt'a, oradaki üniversitelerin sınavlarına, Heidelberg'e falan gidip böyle sınavlara giriyorum.
Hmm.
Hani üniversitelerin seçme sınavlarından özel kadroyla diyeyim.
Hı hı.
Üniversitelere girmeye çalışıyorum. O dönem bir tane benden yaşça yaklaşık bir 10-15 yaş büyük bir abi. Belki 20 yaş. Ne dedi, saçma sapan şeylerle uğraşıyorsun dedi. Yapacağın şey belli dedi. Gideceksin dedi bir tane fabrikaya dedi. İşçi olacaksın, paranı kazanıp evleneceksin dedi. Niye bu kadar zorluyorsun ki dedi.
<laughs>
Hayatımda aldığım ve muhtemelen bundan sonraki hayatım boyunca da alabileceğim en kötü tavsiye buydu.
Evet.
Allah'a şükür yani daha 23 yaşında olmama rağmen o dönem ve hani yeni bir ülkeye gelmişsin, büyük sarsıntılar geçiriyorsun, bıraktığın ülkede çok fazla şey bırakmış gelmişsin falan.
Evet.
Yani o sarsıntıya rağmen dinlememiş olmak da benim en büyük başarılarımdan birisidir. Hep kendi hayalimin peşinde koştum.
Güzel.
Ha yine çok varabildim mi? Varamadım tabii ama en azından onun dediği şekilde de bitirmedim hikayeyi.
Güzel. Çok gayet iyisin ya. Gayet iyisin. Peki aldığın en iyi tavsiye ne?
Hayatımı kökten değiştiren yabancı dil öğrenimi. Ben üniversiteyi bitirdiğimde Gerçekten samimi olarak söylüyorum bunu. Hani My name is Sait'teki my nedir, name nedir, is nedir bilmeyen bir adamım. Ki ben kolej mezunuyum. Ki ben %30 İngilizce bölüm denilen uluslararası ilişkilerden Kocaeli'den mezun bir adamım. Düşün yani eğitim sistemimizi. Ben üniversiteyi bitirdiğim zaman hiçbir kelime İngilizcesi olmayan bir adamım. Üniversiteyi bitirdim, işte yüksek lisansa başladım. Yüksek lisansta da biliyorsun YDS şartı var. Kocaeli Üniversitesi'nde yüksek lisansa girdiğimde bazı üniversiteler yüksek YDS şartını girerken arıyor. Bazıları diyor ki yüksek lisans programı bitmeden vermen gerekiyor diyor. Yoksa diyor bitiremezsin.
Hı
Kocaeli'de bitirmeden önce vermen gerekiyor diyenlerden birisiydi kendi üniversitem.
hı.
İşte yüksek lisansa başladım. Zaten ALES'e girip hemen ilk girdiğimde 80-85 almıştım. ALES konusunu kapatmıştım. Ondan sonra YDS için böyle bir tane eve girdim. Eve kapandım. Ev kiraladım. Türkiye'de RH Pozitif diye, Remzi Hoca diye bir tane İngilizce hocası vardı. Remzi Hoca'dan ders aldım ve günde yaklaşık 10-12 saat ders çalışıyordum ben o zaman da. Bu IT kursunda olduğu gibi. Ne zaman başladım?
Rem- Remzi Hoca bu YouTube kanalı mı?
Eylül.
Remzi Hoca.
Yok abi. Remzi Hoca Eskişehirli bir hoca.
Hı
Adamın normal okulu var. Hatta kindergarten falan da var. Ve web sitesi var. RH Pozitif diye.
hı.
Bu orada İngilizce öğretiyor. Tabii şimdi formatı değişmiş biraz daha. Formatı şu anda mesela hani YDS formatlara bölündü işte sağlık şu bu diye.
Hı.
Ona döndürmüş ama önceden YDS genel tek bir sınavdı ya.
Hı.
O yüzden de genel bir İngilizce veriyordu. Mesela diğer dil okulları şey yapıyordu.
Hı.
YDS öğretiyorlardı. YDS İngilizcesi öğretiyorlardı.
Hı hı.
Remzi Hoca diyordu ki arkadaşlar diyordu bu sınavı geçmenizin size hiçbir anlamı yok.
Tabii ki.
Çünkü siz İngilizce bir makale yazamadıktan, İngilizce bir makale okuyamadıktan sonra akademisyen olmanızın da bir anlamı yok.
Ne anlamı var ya? Tabii canım.
O yüzden İngilizce öğrenmeniz gerekiyor diyordu ve kelimelerden başlayıp kelime öbekleri, kelime öbeklerinden cümleler, cümlelerden cümle öbekleri, oradan paragraflar ve sayfalar. Bu şekilde İngilizce öğrendim ben. 6 ayda işte Eylül'de falan başladım. Nisan'da sınav vardı. Sıfırdan YDS'de 75 aldım.
Bayağı iyi.
Çok güzel bir şeydi o. Hatta bu Remzi Hoca'nın ben e, kayıtlarını buldum. Yani bir arkadaş adam dersini almış, indirmiş, bana verdi. Ben de çalıştım 6 ay boyunca 8-10 saat. Ama biliyorum ki kul hakkı bu. İşte sınava girdim, 75 aldım. Ondan sonra 75 sınav sonucum açıklandığı gün Remzi Hoca'nın ben Eskişehir'deki merkezini aradım. Dedim ki ben dedim sizden kurs aldım dedim. Mezununuzum. Şöyle bir puan aldım dedim. Sizinle tanışmaya gelmek istiyorum dedim. Gel kardeş dedi. Atladım otobüse gittim Eskişehir'e. Şimdi giderken de diyorum ki hani adama şunu söyleyeceğim. Hani ben senin kaçak derslerini buldum, izledim. Tamam mı? Hani senden helallik istiyorum diyeceğim. Ama adam kafamı mı kıracak, anamı mı söyleyecek bilmiyorum.
Atladım otobüse gittim Eskişehir'e. Ondan sonra işte onun o merkezinde girdim. Orada insanlarla oturmuş muhabbet ediyor. Benim de Eskişehir'li iki tane arkadaşım vardı. Onlarla birlikte gittik. Girdik içeri. İşte Remzi Hoca benim buyurun falan.
En azından kalabalık gitmişsin. <laughs>
<laughs> Girdik. Böyle muhabbet ediyoruz. Ya işte hayırlı olsun kardeş falan yaptı böyle. Tebrik ediyor. Hocam dedim, tebrik etmeden önce dedim ben senden helallik almaya geldim dedim. Nasıl yani dedi. Ben dedim senin dersini falan almadım dedim. Bana dedim senin ders kayıtların geldi dedim kaçak. Ben dedim onları izledim. Çünkü zaten Remzi Hoca'nın normal ders planını takip etsen 6 ayda İngilizce öğrenmen diye bir şey mümkün değil. Çünkü onun zaten programı 8 ay bir senelik. O bütün bir senelik programı ben sıkıştırdım bu 6 aya. Günde 8-10 saat ders çalışarak yani benim sıfır kelime bilgim varken 30 bin kelime ezberim vardı kurs bittiğinde. 6. ayın sonunda. İşte bunları anlattım. Hocam dedim ben 75 aldım dedim. Hani artık senden yani bu gelen kaçak bilgilerle ben ekmek yiyeceğim ömür boyu. Ve haram bilgi bu. Ben dedim senden helallik almaya geldim. Eğer helal etmiyorsan dedim ben bu puanı kullanmayacağım hiçbir yerde. Ondan sonra böyle adam çok duygulandı.
De- Deli, deli mi, akıllı mı, kimdir bu?
Gözleri falan doldu.
<laughs>
Aynen. Kardeş dedi, sen dedi şimdi ta kalkıp Balıkesir'den dedi buraya bunu söylemeye mi geldin dedi. Evet hocam dedim. Başka hiçbir derdin yok yani. Bir hani gezmeye falan gelmedin. Sadece buna mı geldin dedi. Evet hocam dedim. Kalk ayağa dedi, şöyle sarıldı bana kocaman. Ya dedi senin gibi dedi adamların hepsine helal olsun dedi. Ne kadar dersin varsa da dedi ben helal ediyorum dedi. Hocam dedim sadece kuru helallik de istemiyorum dedim. Ben dedim sizin kurs ücretlerinizi öğrendim dedim. İnternet sitesinde zaten yazıyor. Ben dedim bu kurs ücretini ödemek istiyorum size. Ondan sonra hayır kesinlikle olmaz falan filan böyle çok ısrar etti. Sonra işte 75 aldığımı söylemiştim ona. Bak dedi şöyle yapalım kardeş dedi. Ben dedi senden o ücreti alayım dedi. Sen dedi biz 100 yapalım sonra da IELTS TOEFL'a sokalım dedi. Buraya kadar gelmişsin. Hikayenin büyük kısmını yazmışsın. Bitirelim bunu.
Güzel.
Hocam dedim teşekkür ederim dedim ama ben sadece borcumu ödemek istiyorum dedim. Başka ders istemiyorum. Hani o zamanlar daha böyle hiç Almanya, Romanya hikayem de yok. Allah söyletti. Ben dedim yurt dışına gideceğim hocam dedim. Hiçbir planım yok ama. Ondan sonra o zaman dedi sana şunu söyleyeyim dedi. Ne zaman başın sıkışırsa, ne zaman bir şeye ihtiyacın olursa beni direkt ara dedi. Bana kendi özel numarasını verdi.
Hmm, güzel.
Öyle helalleştik ayrıldık. Daha sonra da böyle birkaç vesileyle aradım, aradım, mesajlaştık falan. İlk yazdığımda yaklaşık bir 2-3 sene geçmişti üzerinden.
Hocam nasılsınız yazdım böyle internetten. Ondan sonra iyiyim kardeş sen nasılsın dedi. Umarım dedi bir sıkışıklığın başın bir şeye sıkışmamıştır falan yazdı böyle. Ulan dedim helal olsun adam unutmamış yani.
Ha, hatırladı yani.
Öyle hatırladı. Hocam dedim öyle bir hal hatır sormak için aradım dedim. Hani nasılsınız iyi misiniz falan böyle. Biraz muhabbet ettik. Yani hayatımda aldığım en iyi tavsiye diyebilirim. Çünkü o İngilizceye de hani öğrenmek kendi fikrim değildi yani.
Hmm, anladım. Yani,
Arkadaşlarımın tavsiyesi üzerine girdiğim bir yoldu.
hmm.
Ve tabii yani ve o öğrendiğim İngilizceyle işte bugün Porsche'de çalışıyorum.
Yabancı dil öğren.
Çünkü aldığım IT kursu da benim İngilizceydi. Ve o İngilizcem olmasaydı IT'yi alamazdım.
Hmm,
IT'yi almasaydım bugün burada olamazdım falan.
hmm.
Yani böyle bir silsile olmuş oldu ve başlangıcı o dil öğren tavsiyesiydi yani.
Güzel. Güzel, çok güzel. Peki şairin biri demiş ki hayat dediğin hatırda kalandır. Böyle demiş. Yani ne yaşadığın değil, ne kaldığı, hatırda ne kaldığı.
Evet.
Hayat dediğin bu. Peki hafızanı kaybedecek olsan neyi unutmak istemezdin?
Hı hı. Abi sen bana kalk 30 seneni düşün diyorsun ya. Yani hayatta unutmak istemeyeceğim çok fazla şey var. Ama hani bir genel bir çerçevede söyleyecek olursam acılarımı unutmak istemezdim yani.
Acılarını neden?
Tabii çektiğim acıları unutmak istemezdim.
Normalde genelde tersi olur.
Yok. Yani mutlu günlerim de çok çok fazla var. Gerçekten yani güzel bir hayat yaşadım. Özellikle 25'imden 23'ümden sonra hayatım bir dalgalanır gibi oldu ama hep böyle amudi bir yükselişle gitti.
Hmm.
Ama kötü günlerim de az değildi yani. E, kötü günlerimi unutmak istemem. Acılarımı unutmak istemem. Çünkü o acılarla ben hani bir insanın karşımdaki insanın acılarını ben kendi yaşadığım acılarla anlamaya başladım.
Yol gösterici mi o? Hmm, anladım.
Benim yaşadığım acılarla alakası olmasa bile karşımdaki insan, ya empatiden biraz daha farklı abi.
Empati geliştirdim yani.
Yani empati dediğin onun ne yaşadığını anlarsın. Yani hissetmesen bile hak verirsin.
Hı, hı,
Ona göre davranırsın. Ben ama karşımdaki insanların yaşadıkları acıları hissetmeye başlamayı öğrendim diyeyim. Lüzumsuz böyle bir şeye girmeye başladım bu yüzden. Çektiği acıyı dindirme çabasına. Her insan için geçerli bu ve hani bazen böyle haddimi aştığım yerlerde oldu. Çok oldu. Bazenden fazla oldu. O yüzden mesela çektiğim acıları unutmak istemezdim abi. Çünkü o öğrendiğim şeylerin sonucunda yardım etmeye çalışırken de acı çektim bazen ve bunlar beni bugün olduğum insan, hani dengeli bir insan haline getirmeye başladı.
hı.
Dengesiz hala çok yönüm var ama bence insan hani şey gibi Hamdım piştim yandım diyor ya.
Hmm,
Hani o acılar onu pişiren kısım.
hmm, anladım.
Artık yanması da ne zaman olur bilemiyorum. Ama hamlıktan çıkmaya başlamaya çalıştığım dönemde o acıları yaşadığım dönem. O yüzden seviyorum ben yaşadığım acıları ya.
Hmm. Güzel.
Çok şey öğretti bana yani hayatta.
Peki geriye senden ne kalmasını isterdin?
Benim çocukluğumdan beri en büyük korkum unutulmak abi.
Hmm.
Yani e,
Evet ya, bunu hep duyuyorum arkadaşlardan. Ne yapıyorsun bunun için?
unut çünkü diyor ya hani seni tanıyan son insan öldüğünde hiç yaşamamış gibi olacaksın.
Hmm.
Yani o beni korkutuyor. Ya bu dünyaya kazık çakmaya gelmedik hiçbirimiz. Zaten en fazla yaşayacağımız 70-80 senelik bir ömür. Hani hayatın çok önemli bir süreç olduğunu da düşünmüyorum. Yani iyi insan olman gereken bir dönem. O iyi insanlığı becerebiliyorsan hani ahiret inancı olan için ahiretin güzel olacak. Olmayan için dünyada zararı olmamış bir insan olarak hani geçip gitmiş olacaksın. Geriye benden ne kalmasını isteyeceğim de hani iyi hatırlanmak olabilir. Veya işte dediğim gibi hani ben çocukluğumdan beri hep oyuncu olmak hayalim vardı. Hani akademisyenlikten çok önce benim ta ilkokul hayalim de oyuncu. En büyük hayallerimden birisidir. Böyle bir işe yarayacak, böyle bir mesajı olacak, bir hatıra bırakabilmek. İnsanlara böyle beni unutmayacakları, iyi anabilecekleri bir hatıra bırakabilmeyi çok isterdim. Bir kamera önü, bir sahne üstü.
Hmm.
Çünkü sahnede de çok fazla iş yaptım. Ama hatırlanacak bir şey daha bırakma imkanım olmadı. Unutulmamayı isterdim. Hatırlanacak bir şeyler bırakabilmek isterdim.
Belki belki bir şeyler yazarsın, bir şeyler çekersin. Tiyatrocusun, oyuncusun. Bu arada tam burada şey vardı. Böyle hatırıma tam gelmediği için böyle bir Google'ladım hemen de. Şimdi Nazım Hikmet'in asılma dedikoduları yükseliyor. Yani asacaklar Nazım Hikmet'i. Öyle bir dedikodu çıkıyor. Eşi ona mektup yazıyor. Diyor ki yani seni asarlarsa ben ne yaparım falan. O manada böyle bir şeyler yazıyor. Tam orijinali tam hatırlayamadığım için bir Google'layayım dedim. Diyor ki seni asarlarsa seni kaybedersem diyorsun yaşayamam. Yaşarsın karıcığım. Kara bir duman gibi dağılır hatıram rüzgarda. Yaşarsın kalbimin kızıl saçlı bacısı. En fazla, buraya dikkat, en fazla bir yıl sürer 20. asırlarda ölüm acısı. Burası güzel. Beni çok etkileyen yerlerden biridir.
Aynen öyle.
Zamanın Behri'nde okumuştum. Aklımda kalmış. Velhasıl yani unutulacağız o kesin, o muhakkak. Ama işte az önce Tolstoylardan bahsettik değil mi? Meşhur yönetmenlerden, yazarlardan filan birkaçının ismi geçti. Bu herhalde ölümsüzlük için e, yani ölümsüzlük diye bir şey yok ama unutulmama adına belki bir reçete olabilir yani.
Evet.
Yazmayı düşünüyor musun bir şeyler? Kitap filan.
Ya benim bazen Zübeyde telefonum kurcalıyor, görüyor orada. Çok fazla şeyim var. Nasıl söyleyeyim?
Ha, yazıyorsun yani.
Taslağım var.
Aa, okey.
Böyle özellikle duygusal olarak çok dolgun olduğum anlarda böyle bir şeyler karalamaya çalışıyorum. Ben Türkiye'deyken de yani sadece dediğim gibi ben ilkokulda tiyatro yapmaya başladım, oynamaya başladım.
Hı hı.
Üniversitede özellikle hem yazıp hem yönettiğim oyunlarım da oldu benim. Küçük çocuklarla böyle ortaokul, lise çocuklarıyla. Yazmayı seviyorum ama daha dişe değer bir şey hiç çıkmadı. Böyle çevremde üç dört tane abla bana zamanında "Sait, sen kitap yazmalısın" falan demişliği oldu. Tabii onlar beni severler kardeşleri olarak. O yüzden söylemişlerdi.
Hayal gücünün yüksek olduğu insanlar bence yazabilir. Yani sen de hayal gücün yüksekse deneyebilirsin.
Yani işte denemeyi isterdim. İlk önce işte şeye başladım. Bir tane küçük bir çocuk kitabı, hikaye, İngilizce bir kitabı çevirmiştim Türkçe'ye.
Hmm. Hı hı.
O hala bilgisayarımda bir yerde durur yani onun çevirisi. Kitabın yazarına ulaşayım ben.
Yayınlamadım
Benim kitabım değil ki, adamın tekinin kitabı, İngiliz bir yazar.
ama, ama çevirebilirsin sonuçta. Yani çevirip yayınlayabilirsin.
Ya İşte hani adama ulaşayım istedim. Şu an hatırlayamayacağım kitabın ismini. Bir küçük böyle yani 20-30 sayfalık bir şey. Çocuk hikaye kitabı.
Hmm.
İngilizce. Çok tatlı bir kitaptı o da. Onu çevirmiştim. Hani bir yerlerden böyle yazmaya başlamayı istiyorum. Böyle bazen şey yapıyordum lisedeyken yazıp dergilere gönderirdim. Tabii karşılık dönüş çok olmazdı. Sadece bir kere bir şiir yayınlanmıştı. Yani öyle şeyleri seviyorum ama yapmaya cesaret demeyeyim de hani değeceğini çok düşünmüyorum. Hani kim ne yapsın Said'in yazdığını gibisini, biliyor musun? O yüzden.
Hiç bence öyle düşünme. Benim neslim, bak benim neslimin herhalde yani %90'ı filan 30'una kadar şairdi yani. 30'una kadar filan şairdi. 30'dan sonra tabii bırakıyorlar. Genelde zaten sebat göstermedikleri için devamı gelmiyor. Aslında orada sebat göstermen gerekiyor. Yani onu devam ettirmen gerekiyor. Devam ettirdiğin zaman bir şeyler çıkıyor ortaya. Bir de şunu unutmamak lazım.
Evet.
O yazmanın ritmi var ya, yazmanın ritmi. Onu zaten bir süre sonra bulabiliyorsun. Ancak bir zaman sonra bulabiliyorsun. Yazmanın kendine has bir ritmi var. Onu öyle hemen bulamazsın. Yani epey bir yazman gerekiyor.
Hal Haldun Dormen öyle yaparmış abi. Her sabah 5 sayfa yazı yazarmış. Yani hiçbir şey, 20 sayfa mı?
20 sayfa. 20 sayfa. Tabii. Hiçbir şey yazmaz.
Hiçbir şey olmasa bile yani.
Balkonunda güvercin, vapur anlatırmış böyle.
Yazarmış.
Ama sonra oradan bir sürü tiyatro oyunu çıkarmış.
Evet, evet.
Tabii her gün 20 sayfa. Yani hatta şey şaşırmış bir tanesi demiş. Yani ne yazıyorsun demiş. Hiçbir şey aklıma gelmezse ne görürsem onu yazıyorum falan demiş yani. Bugün Haldun Dormen Türk tiyatrosunun köşe taşlarından birisi yani. Güzel. Peki zor bir soru. Sence hayatın anlamı nedir?
Bir YouTube programı için Misafir olarak benden beklenecek cevaplar değil bunlar yani.
Sığmaz değil mi? Evet. Özet.
Yani hayatın anlamını bulmuş olsaydım zaten çok farklı bir insan olurdum.
Pazarlar.
Ya da fazla <laughs> yani hayatın anlamını bulmak
<laughs> Pazarlar zengin olurdu. <laughs> Bulmuş olsaydı kimse seni dinlemezdi, merak etme.
muhtemelen. Muhtemelen ama ya hani daha demin sen dedin ya hani bazen önemli olan yolun kendisi diye.
Hmm.
Ya hayatın ne anlamının ne onu bilmiyorum. Ama hayatın anlamının ne olmadığı hakkında çok fazla şey öğrendim.
Hmm.
Çünkü mutluluğu ararken mutluluk aslında hayatını anlamlandırmaya da geliyor. Ve onu anlamlandırmaya çalışırken denediğin şeylerin bir noktadan sonra anlamsızlaşmaya başlamasıyla hayatın anlamının ne olmadığını öğreniyorsun. Ve bu konuda bohçam doludur yani bayağı. Hala aramaya devam ediyorum diye.
Malum çok fazla gürültü var. Gürültü çağında yaşıyoruz. Bu işte sosyal medya, YouTube, o yani Instagram'lar, şunlar bunlar. Bu kadar gürültünün içinde biz kendi düşüncemizi, kendi sesimizi nasıl bulacağız? Ya da yeni gelen nesil ne tavsiye edersin nesli?
Vallahi abi yeni gelen nesli bırak, eski nesil bile bu sosyal medyanın içinde kayboldu gitti. Ben şimdi kendi annemi, annem benim 60 yaşında. Yani onu seyrediyorum veya işte kayınvalidemi seyrediyorum bazen. O da 50 yaşın üstünde. Yani 50 yaş 60 yaşındaki insanlar bile tabii sosyal medyası olmayan insan artık insan denmiyor kolay kolay.
Var mı sosyal medyaları?
Hatta benim de vardı ve geçen gün şey yaptık Zübeyde ile böyle telefonlarımızın ekran sürelerine baktık. Bundan yaklaşık 1,5 ay önce yaşadığım bir olay üzerine diye sosyal medyayı kapattım. Yani benim bir tek Instagram hesabım vardı.
Hmm.
Aslında yani Türkiye'den çıkarken benim Twitter'ım vardı bir tane. Çok aktif kullandığım, toksik bir şekilde kullandığım bir Twitter'ım vardı. Türkiye'den çıktıktan sonra Türkiye gündeminden uzak kalmak için yaptığım ilk şey Twitter'ımı silmek olmuştu. Ondan sonra işte can sıkıntısından burada Instagram'a Almanya'da tanıştım ben Instagram'la yani 2017'de falan. Geçen aya kadar ya günümün belki 4-5 saati veya belki çok daha fazla bir süresi Instagram'da geçiyordu.
Hmm.
Çünkü yani can sıkıntısından yaptığın tek şey başkalarını seyretmek. Hayatımda hep oturmayan bir şeyler vardı. Mutsuz olduğum şeyler vardı ama mutsuz olacağım belli bir konu da yok yani. Sadece bir mutsuzluk vardı üzerimde. Instagram'ı kapattıktan sonra bu duygudan yavaş yavaş arınmaya başladığımı fark ettim. O da muhtemelen hep başkalarının hayatını seyrederek kendi hayatını kaçırmak temelli oldu.
Hmm. Çok güzel bir nokta ya.
Yani o yüzden ben sosyal medyamı şu an bana dair hiçbir sosyal medya yok.
Ekran süren kaç?
Bugün için 2 saat 36 dakika diyor.
Sadece bugün için. Okey.
Evet.
Uf, çokmuş.
Şu an gösteremiyorum ama.
Yok yok, önemli değil ya. Öylesine sordum. Peki son soru.
Evet.
Son soru. Şimdi ben birkaç kelime söyleyeceğim. Sana ne çağrıştırırsa bir kelimeyle ifade etmeye çalış. Gurbet, sevgi,
Yalnızlık, fedakarlık.
yarın,
Bugün.
Güzel. Evlilik.
Çukurdan çıkmak diyebilirim yani.
Aa, çok iyi. <laughs> Neyse, ucuz kurtuldun seni. <laughs> Seni oyardı beni.
<laughs> Bence sanatların en büyüğü ya.
Şiir. Güzel. Sözün özü. Değil mi? Para.
Evet. Çok klasik olacak ama elinin kiri yani.
Elin <laughs> Okey. Deniz.
Gömülmek istediğim yer diyebilirim.
Ha, güzel. Film.
Film.
Bir film başlığı da söyleyebilirsin.
Yani filmleri işte ben şey gibi görüyorum. Bu Midnight in Paris gibi görüyorum abi.
Hmm,
Filmler bende o. Hani hiçbir zaman görüşemeyeceğin, hiçbir zaman karşılaşamayacağın insanlarla vakit geçirme şansı.
hmm, güzel.